Güzel yemekler mutfağımdan herkese selamlar. Bugün mutfağımda domates çorbası pişiriyoruz. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Domates çorbası için iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. iki yemek kaşığı un ekliyorum. iki yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Salçanın kokusu çıktıktan sonra bir kase domates e, sosumu ekliyorum. Eğer elinizde domates sosundan yoksa üç tane domates ekleyebilirsiniz. Harcımız bu şekilde biraz e, kavrulduktan sonra domatesiyle beraber suyu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da kekik ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Altını söndürüp blenderdan geçiriyorum. Daha pürüzsüz bir kıvam alması için. Çorbanın altını söndürdükten sonra bir bardak süt ekliyoruz ve karıştıralım. Çorbanın kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi servis kısmına geçelim.
Dediğim kaşarları ekliyorum. Çorbamızın son hali bu şekilde. Hem inanılmaz lezzetli hem de e, yapımı oldukça pratik. E, bu çorbayı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde, bir sonraki tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.